Buhuru Merhem. Haylaz çocuklar gibi şehrin damarlarında. Aşk, sınırı olmayan bir ülkeye varıyor. Uzak bir kış masalı ne kaldıysa aklımda. Ellerin bir çiçeğin kalbini onarıyor. Bir ceylan uykusunda suya eğilir gibi. Sisli çayırlarımda geziniyor usulca. Karanlık değil belki biraz ürkek ve gizil. Yüzün belli belirsiz perdelerin ardında. Beni aşktan sakınma, beni kendinden sakın. Köpek sesleri soğuk gece karanlığında. Cebimde narin değil, sustalı bir kelebek. Apolitik günlerden geçiyor orta dünya. Bu şiir senin ulu bir dağ başında sevmekten sakındığım karanfil çiçeklere. Savrulan saçlarında rüzgarın uğultusu, uzak yıldızlar gibi Meryem'in güzelliği. Şuraya bir bahar bırakıyorum, gitme. Belki sen de seversin kırgın çiçeklerimi. Bana inanma desem, aşka inanır mısın? Aşk yakışır herkese, ipek libaslar gibi.